Derneğimizin yeni logosu, ismi. Evet. Sunu içeriğimiz burada. İZAFED nedir? Neden kuruldu? Temel ilkeleri nelerdir? Hangi çalışmaları yapıyor? Hangi eğitimleri veriyor ve verecek? İhtisas çalışma grupları hangileri? Şeklindeki içerikten sonra İZAFED Derneği, Dernekler Kanunu'na istinaden 17 Kasım 2020 yılında kurduğumuz İzmir Afet Bilinci ve Risk Farkındalığı adıyla bir tüzel kişiliğe haiz dernektir. Evet, afetlerin çok yönlü yani multidisipliner bir alan olmasından dolayı toplumun farklı kesimlerine, farklı mesleklerden insanlar olarak bir araya geldik. Gücümüzü, bilgi, deneyimimizi İZAFED Derneği'nin bünyesinde birleştirdik. Neyi önemsiyoruz biz? Temel ilkelerimiz nelerdir? İnsan yaşamını her şeyden önce, toplum ve çevre sağlığını, kamu yararını, sosyal adaleti, ortak aklı ve katılımcı demokrasiyi temel ilke edinerek çalışmalarımızı bu prensiplerle sürdürüyoruz. Uluslararası Afet Yönetim Sistemi'nde Hyogo ve Sendai Birleşmiş Milletler Konferanslarını ve oradaki bütünleşik afet yönetim ilkelerini önemsiyor ve bu yönetim sistemi içerisinde de etkin risk azaltma, yani afetlerin öncesinde afetlerin zararlarını ve zararını en aza indirmeyi temel öncelik olarak görüyor. Afet yönetim sistemi, bütünleşik afet yönetimi temel olarak iki ana başlığa ayrılıyor. Birisi risk yönetimi, ikincisi kriz yönetimi. Risk yönetimi afetler olmadan önce yapılan tüm çalışmalar. Kriz yönetiminde afet olduktan sonra olduğu anda başlayıp sonrasında hayatı normale dönüştürene kadar yapılan çalışmaların tümüne kriz yönetimi diyoruz. Evet, müdahalede kriz yönetimi altında arama kurtarma, işte barınma, ilk yardım, beslenme gibi birçok faaliyetin yapıldığı saha müdahale sahası. Arama kurtarma müdahalenin bir alt başlığı. Vizyonumuza uygun çalışmalar, risk yönetimi, yangın güvenliği, arama kurtarma, kriz yönetimi, afet mevzuatı, acil durum planları ve iş güvenliği. Biz afet yönetiminde iş güvenliğini çok önemsiyoruz. Özellikle arama kurtarma ekiplerinin iş güvenliği, iş sağlığı önlemleri alınmadan kesinlikle kendilerine zarar verecek faaliyetlerinde bulunmasını doğru bulmuyoruz. Bizim temel önermemiz bu. İzmir için önerdiğimiz bir gerçeklik var. İzmir'in yapı stoğunun çok eski, afetlere dirençsiz olduğu, %80 oranında İnşaat Mühendisleri Odası'nda belirlediği standart söylem bu. %80 oranında yapı stoğu eski, afetlere dirençsiz.
Birincisi afetlere dirençli yapılar, ikincisi afetlere dirençli bir toplum. Yani afet bilinci, farkındalıklı, bu konuda eğitim almış bir toplum ve tüm bunların toplamı da afetlere dirençli kent. Yani biz İzmir'i afetlere dirençli hale getirmek için bir, yapı stoğunun iyileştirmesini öneriyoruz. İki, toplumu afetlere dirençli yani bilinçli, farkında, eğitimli hale getirmek istiyoruz. Biz işte ikinci bölümde olacağız. Afetlere dirençli toplum bölümünde olacağız.